Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber doğal ahşap cilası nasıl uygulanır, onunla ilgili bilgilendirme videosu çekeceğiz. Ee, yaptığım kutu çalışmalarından birine uygulamayı yapacağım. Beyaz çam ağacından yapılmış bir kutu, yani ithal çam. Yani yüzey tamamen gördüğünüz gibi pürüzsüz, çok iyi derecede zımpara yapılmış, herhangi bir yüzeyinde toz yok, tozdan arındırılmış. Yani yüzeyin, uygulama yapılacak yüzeyin tamamen pürüzsüz ve tozdan arındırılmış olması lazım. Bu en büyük özelliği. Doğal ahşap cilasını aynı zamanda her türlü ahşap oyuncak, e, ne bileyim e, kesme tahtası, yani kuksa bardak, bıçak kabzası, yani bu tarz ürünlerle de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani gıdayla teması olan her şeyle kullanılabilir. Çünkü içinde katkı maddesi olmadığı için tamamen doğal ve antibakteriyeldir. Yani kesme tahtalarında özellikle su itici özelliği vardır. Yani kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Ee, en büyük özelliklerinden birisi de bezle yüzeye yedirdiğimiz için diğer cilalara göre oldukça bereketlidir. Çünkü çok az bir bezle aldığımızda çok uzunca bir yüzeyi cila yapabilirsiniz. O yüzden yani fırçayla sürülmediği için daha bol bereketlidir yani. Dediğim gibi e, kutu yaptığım bir kutu çalışmasına uygulama yapacağım. Yani yüzeyin tamamen pürüzsüz olması lazım kullanılan yüzeyin. Başlayalım sizlerle beraber. Siz de görün nasıl uygulama yapıyoruz. Kutunun çekmecelerini çıkartalım. Tamamen doğal bir ürün. Böyle bezimizi alıyoruz. Ürünü böyle yedirerek ağacın üstüne sürüyoruz. Bu şekilde hem ağacı besliyor, hem çizik mizik falan varsa onarım yapıyor ağaç üzerinde. Hem de dediğim gibi su itici özelliği var. Bu tarz yumuşak ağaçlar, çam olsun, e, ıhlamur olsun, bunlara isterseniz, isterseniz yani iki üç kat sürebilirsiniz. İkişer saat arayla iki üç kat sürebilirsiniz. Sert ağaçlara da, yani mesela sert kullanılan sert ve sıkı bir ağaçsa beş altı saat bekledikten sonra temiz bir bezle silip parlatabilirsiniz. Yani tamamen tercih size kalmış. Fazla uygularsanız daha çok parlar. Gördüğünüz gibi ağacı besliyor. Tamamen yüzeye nüfuz ediyor.
Özellikle oyuncak yapan arkadaşlar, kuksa yapan arkadaşlar, bıçak kabzası yapan arkadaşlar için de tavsiye ederim. Hiçbir kat, katkı maddesi yok ürünün içerisinde. Tamamen doğal ve antibakteriyel. Kullanımı da oldukça kolay. Bir paketle dünya kadar ürüne uygulayabilirsiniz. Çünkü oldukça bereketli. Yedirerek sürdüğümüz için ürün oldukça bereketli. Ağacın yüzeyinde çizik falan varsa ağacı hem besliyor hem yüzeyindeki çizikleri kapatır. Yani onarır. Bir nevi ağacın yüzeyini tamir eder. Yani oldukça güzel bir ürün. Bu şekilde uygulama yapıyoruz. Ürün kapalı olarak güneş görmezse uzun yıllar dayanabilir. Uzun yıllar saklayabilirsiniz. Güneş görmeyen yerde kapalı olarak. Ağzı kapatılmış olarak. Yani gerçekten ağacın yüzeyini kaymak gibi yaptı. İpeksi bir yüzey meydana çıktı. Yani kutu ben buradayım diyor arkadaşlar. Çekmece kısımlarına da uygulayalım. Dediğim gibi çok az bir ürünle çok fazla alana uygulama yapabilirsiniz. Oldukça bereketli bir ürün. İşlem bittiği zaman sonunda pamuk bir bezle fazlalıklarını alabilirsiniz. İsterseniz birkaç kat daha sürebilirsiniz. Biraz fazla sürmeniz yüzeyi daha da pürüzsüz ve e, ipeksi bir görünüm sağlayacaktır yüzeyde. Yani oldukça güzel bir ürün.
Özellikle balta sapı, bıçak kabzası, kuksa yapan arkadaşlar için, oyuncak yapan arkadaşlar için uygun, gıda ile teması uygun, hiçbir katkı maddesi içermiyor. O tarz ürünler, bıçak sapı, ahşap, ee, kabza, ne bileyim oyuncak tarzı ürünlerde ara ara uygulanırsa ağacın hem besleyici özelliğini ortaya çıkarır hem de daha uzun ömürlü kullanılmasını sağlar. Kesme tahtası gibi ürünlerde de aynı şekilde, yani sık sık uygulanırsa ağacı hem besler hem korur hem de su itici özelliği sağlar. Bunu bizim bir arkadaşımız imal ediyor. Almak isteyenler için de yani açıklamalar kısmında iletişim bilgilerini vereceğim. Yani oldukça güzel, doğal bir ürün. E, tavsiye ederim herkese. Ahşabı hem koruyor hem besliyor hem de ahşapta herhangi bir mantar oluşmasını veyahut da ahşap kurdu olmasını engelliyor. Antibakteriyel bir ürün. Gördüğünüz gibi zaten ağacın içine nüfus ediyor. Yani çok doğal bir görüntü sağlıyor ağaca. Uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Beze alıp böyle yedire yedire kullanıyoruz. Beyaz çam olduğu için e, ağaç cilayı sürdükten sonra bir ton böyle hafiften biraz koyulaştı farkındaysanız. Oldukça şık bir görüntü oldu. Aynı zamanda ağaç harici deri yüzeylere de uygulanabilir. Aynı şekilde yine deriyi besler. Yani su itici özelliği vardır. Yani deri bakımında da kullanılıyor aynı zamanda. İçeriğinde hiçbir e, katkı maddesi, insana zararlı gelecek hiçbir madde bulunmadığı için gıda ile teması uygundur. Özellikle kesme tahtası, Kurban Bayramı geliyor mesela, kesme tahtalarını yağlamak için, yani bıçak kabzalarını yağlamak için, çocukların oynayabileceği yani oyuncaklar. Her türlü şeyde aklınıza gelebilecek her türlü gıda ile teması uygun, olan her üründe gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ahşabı hem besliyor hem de uzun yıllar canlı kalmasını sağlıyor. Ama dediğim gibi ara ara yani bakımlarını yaparsanız sık kullanılan ahşap ürünlerinde daha da iyi sonuç alırsınız. Gördüğünüz gibi şahane bir görüntü oldu. Şimdi e, biraz kuruduktan sonra fazlalıklarını alabiliriz e, kutu yüzeyinden. Şimdi söylediğim gibi tamamen organik saf bal mumu var içinde. Zeytinyağı var. Keten tohumu, özel bitkisel besleyici maddeler var içinde. Yani katkı maddesi kesinlikle yok. Her türlü yerde kullanabilirsiniz. Yani kullanacağınız alan tozsuz olursa, temiz bir yüzeye sahip olursa, güzel zımparalanmış olursa daha iyi sonuç elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutuya şahane bir görüntü verdi. Yani ağacı hem besliyor, hem yüzeyinde ufak tefek çizikler varsa onları kapatıyor. Hem de güzel bir görüntü sağlıyor. İsterseniz fazlalıklarını kuru temiz bir bezle yine böyle alabilirsiniz. Aynı şekilde bir iki saat sonra bir kat daha, iki kat daha uygulama yaparsınız. Tercih size kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi e, doğal ahşap cilası antibakteriyel almak isteyen arkadaşlarımıza açıklamalar kısmında e, bilgileri vereceğim. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şahane bir görüntü elde ettik. Yani kutu ben buradayım diyor cilaladıktan sonra. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar.